Merhaba, günaydın. Ada ben, Bora Bey'in asistanıyım.
Hoş geldiniz. Hanife ben de. Evin işleriyle ilgileniyorum.
Hoş buldum, memnun oldum. Mutfak aşağıda mıydı?
Ha, buyurun.
Sağ ol. Ee, ben Bora Bey'in içeceğini hazırlayacaktım da, enerji içeceğini.
Malzemeler dolapta yıkanmış.
Tuğçe?
<laughs> Ada ben. <laughs> Ben Bora Bey'in asistanıyım. Tanışmıştık daha önce.
Evet, evet. Arkadan görünce e, Tuğçe'ye benzettim.
Benzetirler bizi. Bu ara benzetiyorlar. Siz de benzettiyseniz demek ki.
Alakanız bile yok. Hanife, kahvaltıyı hazırla, ben de kuzumu uyandırayım.
Baş üstüne Belma Hanım.
Çok sevdi beni. <laughs> Bayağı sevdi.
Of Hanife günaydın kızım. Dolaptan şu ilacı verir misin bana? Başım çatlayacak gibi ağrıyor. Of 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 dayanamıyorum artık ya. Ay. Of of. Sen kimsin?
Ada ben, Bora Bey'in asistanı. E, Hanife kahvaltıyı hazırlamak için içeri gitti.
Kusura bakma tanışmıştık da başımın ağrısından hiçbir şey göremiyorum kızım. Rica etsem şu dolapta ilacımı verir misin?
Aa, siz kahvaltı yapmadan ilaç mı içeceksiniz? Olmaz.
Ama ilacımı içmezsem kahvaltı edemem ki.
Aa, o zaman size ilaç içmenize gerek bile kalmadan baş ağrınızı şıp diye kesecek gizli bir tarifim olduğunu söylesem. Buyurun. Afiyet olsun. Hadi bir yudumcuk. Oh. Hı.
Ne var bunun içinde? Baskın bir koku var. Tanıdık bir şey ama.
İşte o devlet sırrı.
Nasıl devlet sırrı yani? Ne? Ne?
<laughs> Yok, biz kendi aramızda öyle diyoruz. Yoksa çok da şey değil yani. Anneannemin tarifiydi.
<laughs> Neyse neyse. E, içtikçe içesi geliyor insanın ya. <laughs>
Afiyet olsun. Oh. Oo, çok pardon, çok pardon, çok pardon.
Bu sende baya baya alışkanlık oldu, farkında mısın?
Vallahi bir şey görmedim ki. Bakmadım, bakmadım, görmedim ki.
Sen niye böyle giyindin?
Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım'a özendim ben. İdolüm Tuğçe Hanım benim. İdol gibi idol. Alımlı, çalımlı, çekici, şık. Onun gibi olmak istiyorum ben. Onun gibi olacağım. Olmuş mu? Olmamışsa olmadı değil. Olmuşsa da olmuş değil. Olmuş mu?
Olmamış.
O olmuş mu?
Garip.
Olmaz tabii. Olmaz. Nasıl olsun ki? Yani böyle şeyler insanın içinden gelmesi gerekiyor. Bakın ben de emanet duruyor ama Tuğçe Hanım da... Tuğçe Hanım kendisi doğuştan öyle. Çekici, alımlı, çalımlı. Oo, çok iyi. Evet. Sizce de Tuğçe Hanım çok çekici bir kadın değil mi Bora Bey? Ha?
Endeksler Ada.
Endeksler?
Borsa endeksleri.
Ha.
Her sabah yurt dışı piyasasının kapanışını öğrenmek isterim. Bunu sana söylediğimi sanıyordum. Unuttun mu yoksa?
Yok, <laughs> oturmayayım ben ya.
Dinliyorum.
Tabii hemen şey yapayım. Ee, S ve P beş yüz dört bin yüz.
S and P beş yüz demek istedin galiba.
S and P beş yüz.
Devam et.
Aa! Dov. Dov, Dov değil mi? Dov.
Hmm.
Dov. Dov kırmızı ok aşağıya bakıyor. Düşmüş. otuz dört bine düşmüş. Ha. İşte Bora Bey, şimdi siz böyle borsadan, paradan, puldan çok iyi anlıyorsunuz ya. Acaba Bora Bey şey mi yapsak? Ben ev kredisi çekmek istiyorum da. Hani böyle çok yükseklerde gözüm yok. Başımı sokacak. Küçük bir evim olsun yeter. Ha?
Ada tamam.
Doğru zaman bu zaman mı? Yani şimdi kredi çekilir mi? Şimdi çekilir derseniz ben gerçekten şimdi kredi çekeceğim. Ama çekilmezse çekmeyeceğim. Ne diyorsunuz? <laughs> Gerçekten ev sahipleriyle uğraşmak o kadar zor ki. Kiracı olmak o kadar zor ki. Ya beni evden atarsa diye her gün korkuyorum. Ki ben kiramı zamanında ödeyen bir insanım. Ama ona rağmen gerçekten...
Ada! Tamam.
Tamam.
Ellerini çek.
Siz tutuyorsunuz.
Bravo. Çok iyi bağlamışsın.
Hadi dünyam. Hadi aç ağzını ye şu yumurtanı.
Yahu Belma, vallahi müthiş bir şey şıp diye kesiverdi başımın ağrısı.
Hayatım sen niye bilmediğimiz insanların yaptığı şeyleri içiyorsun? Yapma, bırak onu.
Aa.
Günaydınlar. Günaydın.
Günaydın.
Ada ablam gelmiş.
Günaydın.
Günaydın prenses. Gel. Oh.
Prenses. Bak bu iki oluyor ama yazıyorum kenara. Dayıya niye sarılmıyorsun? Koş. Koş, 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 koş. Oh, oh, oh. Evet. Herkes nasıl bakalım? Rapor ver prenses.
Anneannem dedeme kızıyor. Bilip bilmediği insanların yaptığı şeyleri içiyormuş.
Aa.
Aa, <laughs> öyle şey der mi anneannen? Sen yanlış anlamışsın. E, Ada kızım şahane bir karışım yaptı. O yıllardır çektiğim ağrıyı şak diye kesiverdi biliyor musun?
Allah Allah. Öyle mi? Vallahi merak ettim ben de. Gel bakalım prenses. Oh, hoppala.
Size de yaparım hemen.
Yok yok, ben babamınkinden alırım mıyordum?
Oğlum Hanife yapar sana, bırak onu.
Yok anneciğim, alırım babamdan işte. Babacığım müsaaden var mı?
Tabii canım o.
Sanki böyle baskın bir şey var gibi ha?
E, sihirli bir karışım varmış öyle söylüyor.
Beğendiniz mi?
Şahane.
Şahane.
İkiniz aynı anda aynı şeyi beğendiniz. Tarihi bir olay, bir yaşıma daha gireceğim gerçekten.
Arada oluyor demek ki anneciğim. Değil mi babacığım? Aslında bir yaşına gelen burada anneciğim. Evet prenses, sanki sen böyle hiç büyümemişsin gibi. Yani dünkünün aynısısın sanki. Niye acaba dedesi? Ha, kahvaltısını yapmıyor öyle mi anneannesi? Kahvaltısını yapmıyor.
Bana birazcık boyu uzamış gibi geldi ama.
Uzamış mı boyum?
Uzamış ama tabağındakileri bitirirsen daha da çok uzarsın.
Hadi evladım sen e, işine geç kalmadın mı? Ge- geç kaldın. Siz işinizin gücünüzün başına gidin. O anneannesinin sözünü dinler, kahvaltısını eder değil mi dünyam?
Evet, dinler anneannesinin sözünü. O zaman biz gidelim. Akşama görüşürüz. Hoşça kalın, afiyet olsun.
İyi günler.
Kolay gelsin kızım. Bravo, bravo Bora'ya. Nihayet kendine çok düzgün bir asistan buldu.
Aman biri gelir biri gider bu asistanların. Bora bu. Minicik bir hatasında şak kapının önüne koyuverir. Tanımaz mıyım ben evladımı?
Aa, boydan küçük amca.
Anam, doğum günü kızı.
Adım Elif, memnun oldum.
Benim de Aslan, ben de memnun oldum.
Aslan mı?
Evet. Neden güldün ki?
Aslanlar büyük olur ya ondan.
Ee, orman çeşitliliğiyle güzel Elif kızım. Herkes baban gibi komando olacak hali yok değil mi?
Sen benim babamı tanıyor muydun Aslan amca?
Tanıyorum tabii.
Anlatsana bana biraz ikisini de.
İkisini mi?
Hı hı. Annemle babamı. Tamam cennetteler. Beni görüyorlar biliyorum ama ben de onları görmek istiyorum. Anneannemle dedeme soramıyorum üzülecekler diye. Dayıma da.
Bora senin dayın mı?
Hı hı.
Elif, Elif neredesin?
Anneannem, Aslan amca bir daha geldiğinde annemle babamı anlat bana olur mu?
Anlatırım kuzum benim. Ee, ben şimdi sana topunu vereyim tamam mı?
Bay bay. Tüh ya. Ulan ne sandık ne çıktı be. Yazıklar olsun bana. Tüh.
Afiyet olsun.
Aa, aa Ali?
Ah yengecim. Yengecim bu ne güzellik. Ne zarif bir kadın, leopar gibi. <laughs>
Hayırsız. Nerelerdesin sen? Elif'in doğum günü olmasa göremeyeceğiz yüzünü.
Aa, hayırsız lafını asla kabul etmiyorum. Yani sürekli kalbimdesiniz, zihnimdesiniz. Hatta rüyalarımda sürekli ikinizi birlikte görüyorum.
Aa, yalana bak. <laughs>
Ali.
Aa Elif.
Ya.
Güzelliğim, güzelliğim ne haber? Kocaman olmuşsun ya. Ne?
Uzamış mı boyum?
Uzamış tabii boyun. Baksana ben ne kadar aşağıda kalmışım.
Ali, hadi geç otur. Tas kebabı yaptırdım, sen çok seversin.
Gel bakayım şöyle, gel gel geç.
Geldim amcacığım.
Hı, nasıl gidiyor bakayım şirkette işler?
Ee, şirkette işler gayet güzel amcacığım. Şimdi Bora büyük bir reklam anlaşması yaptı.
Hı.
Güzel gidiyor yani.
İyi iyi iyi. Peki o ihanet edeni buldunuz mu?
Ha, o ihanet edeni şimdi araştırıyoruz ee, ama çok yakındır yani, yakında bulacağız.
Bora'ya söylesem ağzımı açtırmayacak, susturacak beni ama iki telefonda hallederim bu işi ben.
Hayatım karışma bak, çocuklar kendi aralarında halletmeye çalışıyorlar. Yapıyorlar bir şeyler işte.
Tabii.
Canım benimki bir teklif zaten. İki telefonuma bakar, şak diye biter bu iş.
Hayatım, Zafer'cim arama sen o iki telefonu artık arama. Sen emekli oldun hayatım. Ali, nasıl gidiyor bizimkinin o, o işleri?
O işleri...
Nereden bu?
Aşk meşk işleri işte oğlum.
Ha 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 aşk meşk yani e, güzel güzel gidiyor herhalde. Bilmiyorum ki, beni çok o alana sokmuyor. Yani o durumlarda kapsama alanı dışında.
Hoş geldin kuzen.
Kuzen hoş buldum.
Çapraz sorguya almadan önce öyle haklarını anlattınız mı?
Sen bir yere mi gidiyorsun?
Evet.
Nereye?
Bir arkadaşımla buluşacağım anneciğim, eğer müsaade edersen.
Oğlum birlikte yemek yiyeceğiz. Sen çok seviyorsun diye tas kebabı yaptırdım. Hem bak Ali de seni görmeye gelmiş. Ayıp olmuyor mu?
Olmaz, olmaz anneciğim. Ali beni ofiste her gün görüyor. O sizi görmeye gelmiştir.
Aileler birbirlerini her gün görürler. Normali bu. Sıkılmak anormal.
Prenses, yemeğini yiyor musun bakayım? Aferin sana. Ee, bak ben bu akşam masal okumaya yetişemeyebilirim, tamam mı? Bir işim var ama sen beni bekleme. Sabaha görüşürüz, olur mu?
Ya.
Yası ması yok, yoksa seni gıdıklamaya başlarım. Anlaştık mı? Bir tane öpeyim ben. Oh, aferin. Ali.
Efendim.
Baksana iki dakika.
Amcacığım, yengecim izninizle birazdan aranızda olacağım. Elif.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Hadi kızım soğutma tas kebabını başla.
Bora Bey! Bora Bey günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Halimi hatırımı sormaya mı geldin?
Bora Bey, ben içeceğinizi...
Hallettim.
Ee, o zaman endekslerin kapanış değer...
Lüzumu yok. Baktım. Geç kaldım.
Geç mi kaldım? Yo, geç kalmadım. Saat sekiz. Burada olmamı istediğiniz saat. Bora Bey geç kalmadım ben. Ajandanız? Aa, ne oluyor ya?
Ay dünyamın ışığından gelen çocuk. Hadi aç ağzını. Ay, ay ama yani bu buz gibi oldu her şey.
Hadi prenses, anneanneni üzme, başla kahvaltına.
Günaydın herkese. Günaydın, afiyet olsun herkese.
Günaydın, günaydın.
Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın kızım, günaydın. Gel.
Prenses, ben seni öpmeden yerime oturur muyum hiç? Oh be, günaydın.
Günaydın.
Oh.
Ada ablam gelmiş. Niye söylemiyorsunuz? Gel otur yanıma.
Ee, prenses ben şimdi oturursam işe geç kalırım.
E canım iş beklesin biraz ya. Gel otur gel, hadi.
Kahvaltıdan sonra oyun oynayalım mı?
Ama bak Ada ablanın işe gitmesi gerekiyor değil mi? Hı. Nasıl gidiyor işler oğlum, yoğun mu?
Her zaman kadar anneciğim.
Hadi bakalım başla kahvaltıya.
Dayısı bu kıza bir şey söyle, bizim sözümüzü hiç dinlemiyor, yemeğini de yemiyor.
Ama dayıcığım, bak üzüyorsun bizi, farkında mısın? Artık kahvaltını yapar mısın lütfen?
Ada abla kahvaltımı sen yedirir misin?
Prenses, sen kendi kahvaltını yapabilecek yaşa geldin artık. Abla oldun sen. Ama şöyle yapalım. Kahvaltını eğlenceli bir hale getirelim, olur mu? O zaman şöyle yapalım. Şimdi domatesleri böyle yanak yapalım. Ay, kırmızı kırmızı. Ha, bak iki tane zeytin şansımıza. İki tane de göz oldu. Burun, yanak. Tık şimdi bu da dudağımız. Ay. <laughs> Nasıl oldu?
Çok güzel.
Ah, o zaman hangisini yiyelim ilk?
Önce gözlerini yiyeceğim.
Gözlerini mi? O zaman heh, bu gözünü böyle kara kara gözler. Oh.
Geçen gün bir işten söz ediyordun oğlum. Nasıl geçti toplantı?
Güzel mi? Hadi zeytin çıkaralım.
Gayet iyiydi anne. Her şey yolunda.
Şimdi hangisi olsun?
Yanaklarını istiyorum.
Yanakları, yanakları. Dur bakalım.
Aman sinir, stres senden uzak dursun çocuğum.
Oğlun iş hayatında başarılı olmak istiyorsa bizim geçtiğimiz yollardan geçecek Belma Hanım.
Şimdi, şimdi sıra hangisine olsun?
Ada abla ağzını yiyelim.
Ağzını yiyelim, ben senin ağzını yerim.
Ada, sen Elif'in bakıcısı mısın?
Dayı, Ada abla bana eğlenceli yemek yemeyi öğretiyordu. Neden kızdın ki?
<laughs> ee, müsaadenizle efendim. Bora Bey, ben sizi kapıda bekleyeyim.
Sen ofise geç Ada. Ben kendim geleceğim.
Tamam, nasıl isterseniz Bora Bey. Ee, efendim, afiyet olsun size tekrar. İyi günler diliyorum.
Kolay gelsin kızım, hoşça kal.
Elif, bir tanem. O tabaktakilerin hepsi bitecek, tamam mı? Yoksa ayıcık üzülür.
Sen dayıma bakma olur mu?
Oh, görüşürüz. Hmm.
Beceremiyorsan eve iş getirmemeni tavsiye ederim.
Dayı.
Prenses, koş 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 koş. Hoppa, gel bakalım buraya. Günaydın. Hmm. Sen bana bir şey söylemek istiyorsun. Söyle bakayım ne oldu?
Ada ablam gelmeyecek mi?
Ada ablan artık gelmeyecek Elif'ciğim. Dün konuşmuştuk ya.
Tamam.
Benim işe gitmem lazım dayıcığım. Dayıya bir şans öpücüğü yok mu bakayım? Asıyorsun yüzünü burada. Oh buradan da. Ben dünyanın en şanslı dayısıyım biliyor musun? Oh be! Hadi bakalım kahvaltını yap tamam mı prenses? Günaydın.
Günaydın. Günaydın prenses.
Günaydın dede.
Çayınızı koyayım mı Zafer Bey?
Ee, sağ ol kızım, teşekkür ederim. Sen kahvaltı sofrasını hazırla.
Tamam.
Prenses, sen Ada ablanı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ama anneannen, dayın, ben, biz de seni çok seviyoruz biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hem biz Ada ablanı da çok seviyoruz. Farkındasın değil mi?
Hı hı.
Ama sen Ada ablanı bir farklı seviyorsun galiba değil mi?
Hı hı.
Neden peki?
Ada ablam bana bakınca annem bakıyormuş gibi oluyor.
Kuzum benim. Sen anneni hatırlıyor musun?
Fotoğrafı var ya, oradan bakıyor bana. Ada ablamın gözleri de aynı anneminki gibi.
Hangi fotoğrafı sen nereden buldun bakayım o fotoğrafı?
Gel benimle. Gel. Sen şöyle otur. Bak bu işte. Anneannem bir kere çok ağlamıştı. Annemin fotoğrafına bakıyordu. Gördün mü ama çekmeceye koymuştu bunu. Oradan aldım. Söyleme sakın, tamam mı? Ben sevdim Ada ablamın gözlerini. Ağlama dedeciğim. Ben hiç üzülmüyorum ki.
Şimdi o elindekileri yavaşça yere bırak ve sakin ol abla.
Ne diyorsun Yasemin sabah sabah?
Ya habire temizlik, habire temizlik. Bu neyin temizliği diyorum ablacığım ya. Ya bırak temizliği. Bir kahve yap bize. Böyle karşılıklı içsek, bir dedikodu yapsak falan ha ne dersin?
Kim yapacak bu işleri? O ne? Ne yapacağım buzu?
Buz değil bu, soda. Geceden koydum. Göz altlarıma sürüyorum. Şişliği alıyor. Ha? Sen de ister misin?
Yok kalsın. Yığınla iş var.
Aha.
Hadi. Hadi sen de şu saçma sapan işlerini bitir de yardıma gel bir zahmet.
Eniştem nerede?
Yok. Sabah sabah adaya söylendi durdu. Yok geç geliyor, yok el alemin evinde ne işi var? Apırdı köpürdü çıktı gitti sonra.
Nereye gitti?
Söylemedi. Hadi Yasemin Allah aşkına. Bir sürü iş var ya. Bir bez al da gel. Hadi.
Kız ne bezi, ben burada buz tutuyorum elimde sodayla. Bakımıma bakın. Bu ev benim de hep güzelliğim baskılanıyor bu evde. Kimse benim güzel olmamı istemiyor bu evde.
Elektrikçi geldi Zafer Bey. Sizinle görüşmek istiyor.
Adanın eniştesiyim aynı zamanda. Teyzesinin kocasıyım.
Aa, öyle mi? Eh, neden daha önce söylemediniz? Adınız neydi?
Aslan.
Aslan Bey, hoş geldiniz. Memnun oldum. Buyurun. Kahve içer misiniz? Kahve söyleyeyim.
Yok fazla uzun kalmayacağım. Ada hakkında konuşup gideceğim.
Buyurun.
Bakın Zafer Bey. Ada bize anasının babasının emaneti. Yani bizim kıymetlimiz. Eniştesi olarak da adayı koruyup kollamak bana düşer. Yani siz de ona göre vaziyet alacaksınız.
Neyi kastettiğinizi anlayamadım doğrusu.
Anlatacağım Zafer Bey, anlatacağım. Anlatacağım ben. Ben anlamam Zafer Bey. Öyle sabah körü buraya gelmeler, portakal suyu sıkmalar, ot bulamacı yapmalar, eve geç gelmeler, akşam yemekleri falan filan bunlar bana ters.
Evet, evet sizi anlıyorum Aslan Bey. Ama e, ben Adayı çok seviyorum. Çok çalışkan, terbiyeli bir genç kız. Müşteri olun siz.
Olamam efendim. Nasıl müşteri olayım ben ya? Bu işin ne sabahı var ne gecesi. Biz de iş hayatı gördük, biz de çalıştık.
Çok haklısınız ama bu çağın çocuklarının çalışma koşulları da farklı oluyor. E, biz de büyükler olarak onlara ayak uydurmak zorundayız.
Ben böyle rahatlıklara ayak uyduramam Zafer Bey. Bizim aile yapısına ters. Ya inanır mısınız teyzesi her gece iş çıkışı balkonda bekliyor kızı ya. Böyle iş mi olur Allah aşkına?
Evet, anlıyorum, anlıyorum. Siz endişelenmeyin. Ben gerekirse bu konuyu Bora'yla bizzat konuşacağım.
Ben o kadar serin adam değilim. Rahat edemiyorum. Tamam, güzel, düzgün insansınız. Kralı insansınız. Eyvallah. Ama gözüm üstünüzde. Bir sıkıntı çıkarsa direkt size gelirim, bunu böyle bilin.
Tabii, tabii, tabii. Ne zaman isterseniz buyurun gelin. Kapımız size açıktır. Ama ben de bir şeyin sözünü verdiysem onun arkasında dururum. Bunu hiç unutmayın. Ada benim himayemde.
Allah Allah. Ben bu kapıyı kapattım ya.
Hadi bismillah.
Ay yorulmuşum valla. Yasemin, ben bütün evi temizledim. Sen kırk saattir orayı mı yapıyorsun?
Hadi ne olur birileri görmeden git.
Ben ne yapacağımı anladım.
Üstten üstten yapma öyle. Ucunu vur. Vur bezin ucunu. Ha? Öyle aralarını da al iyice. Öyle yalap şap. Of. Oflama Yasemin bana. İki tane iş verdik şurada diye.
Sedat ne olur git artık.
Aa. Aynı o değil mi?
Kim?
Adanınki işte. Bora Bey.
Ya şuna Adanınki deyip durmasana, nereden Adanınki oluyormuş ya?
Kız bana bak, Adanın yanında da böyle konuşup durma, bozuşuruz. Orayı kırk kez daha sildiririm sana.
Hmm.
Yasemin, kız çekil, göremiyorum.
E şey dedin, aralarını iyice al dedin, vur dedin, kıvır dedin.
Cevap verme ablana. Çekil, göremiyorum diyorum çocuğu. Yasemin, kız çekil. Yok yok, Bora Bey daha yakışıklı. Boyu uzun bir kere. Omuz. Bora Bey'in omuzlar da daha geniş.
Nergis! Nergis!
Efendim Aslan.
Suyu hazırla.
Aa! Aslan? Ay Allah'ım ya, sokağın ortasından dediği lafa bak. Alem bu adama. Ee, eve gir eve. Hem o dediğin olmaz. Yasemin evde.
Olsun, o da yardım eder işte.
N- ne?
Baksana leş gibi oldu araba.
Ay Allah kahretmesin. Ee, tamam dur.
Yavaş be kadın, yavaş be.
Açıyorum.
Havle ve la kuvvete. Pardon.
Ha? Anam! Senin ne işin var burada? Sen nasıl girdin buraya?
Aslan ne oldu? A- Aslan bu çocuk kim? Aslan yoksa? Allah kahretmesin seni. Bana bunu da mı yapacaktın? Senin çocuğun mu o?
He, benim çocuğum. Bir önceki hanımdan. Bagajda büyüttüm. Okul çağı gelince de çıksın dedim artık, değil mi? Ya sen ne diyorsun Allah aşkına? Bu kim biliyor musun sen?
Kim?
Bizim adanın patronunun yeğeni.
Elif benim adım. Ada ablayı görmeye geldim ben.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.